Videomuza başladık. Böyle dalgıç pompayla aldık burayı. Şu an buhar dolu. Buraları tertemiz yaptık şu an. Şu drenaj borusu burada olduğu için buradan içeri binaya su gitmiş. Diğer tarafı da göstereceğim şimdi. Şöyle geliyorum. Burası binanın tuvalet borusu bu. Bu da drenaj borusu. Su buraya kadar dolduğu için bak üste kadar dolmuşmuş. Buradan binaya doğru su gitmiş. Bu bölgeler izolasyon yapılacak. Şu kenarlar. Şöyle gösteriyorum yerleri. Buraları temizledik. Tertemiz yaptık. Şu demirlerin hepsini kestik. Gösteriyorum. Bunların hepsini kestik. Bütün demirleri kestik böyle sıfırdan. Antipas yapılacak buralar. Bina tarafı burası. Buraları dolduracağız. Burada beton yok, demir gözüküyor. Buralar doldurulacak.